Bir kampa fazla alışmayacağım. Alışırsam bulurlar.
Gözümün içine bakıyor kız. Hem boylu poslu, yakışıklı.
Etrafınız sarıldı, silahlarınızı bırakın.
Evlenirsem günün birinde ben de senin gibi evlenmek isterim. Tanıyarak, bilerek, severek.
Bulurlarsa vururlar. Vururlarsa ölürsün.
Sen kimseyi sevme Teğmen. Sen sakın kimseyi sevme.
Asmin ne demek bileyim? Dağ çiçeği. Dağ çiçeği asidir kardeş.
Mardin'in sokakları hem dardır hem karanlık.
Yarim dünya güzeli, kara kaş kara gözlü, yar meleke. Bejna yare usane, minadare hünyare, akredile vesile, deçare bamı. Yarim filan boyludur, yürek ateş korludur, aşkı bir hayal gibi yanar yüreğimde.
Yakında A T V'de.